Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta kaslı olma oyunu oynuyoruz. Aa. Diyor ki game kodunu gir. Kodlar nerede? Codes. Girelim oyunun nereye kodu? Oha. Oha, pet verdi. Hadi bu petler görünüşe göre oha çok iyi. Petler çok iyi. üç pet takabiliyormuşuz zaten. Auto train. Aa. Hmm. Ben önce koldan başlayacağım. Hadi hadi hadi. Oha, gücüme bak. Ben daha açıyor bu oyun herhalde. Oyun çok zor lan. Bu kadar kol yeter. Hmm. yirmi sekiz bin gücüm var. Ve ben niye hala sıskayım? Hiçbir şeyim değişmedi ki. Hmm. Bir bin aldık. on bin istiyor. on K yenebilecek miyiz? Hadi yendik. Kaç bin verdi? Bak. Hmm. Bacak hiç çalışmadık. Birazcık bacak çalışalım. Evet, bacağı elli K yaptım. Şimdi kolu da elli K yapayım.
Allah, çalıştık. Şimdi yetmiş K yapalım bakalım ne olacak yetmiş K yaparsak eğer. Her şeyi yetmiş K yaptık. Bakalım ne kadar hızlı kasıyoruz. Oha. Oha.
Peki hangi
Çok hızlı kasıyoruz lan. Çok hızlı kasıyoruz oğlum. Oha ama ya. Bu kadar hızlı kasmamızı beklemiyordum oğlum ben. Bu ne? Halloween peti var mı? Tığ kupalı.
Lan Halloween mı de?
Altı kupa.
Hemen geliyor Halloween güncellemesi varsa. Gerçekten kasarız hileyi bu.
Ya. Pek de iyi değil.
Mustafa. Mustafa bak sen.
En az ikincisi çıkmalı. Ne oldu?
Zaten bir şeyler yapıp seni geçerim abi.
He, Burak bir şeyler yapıp beni geçecek gene. Son bir tane daha açıyorum.
Sen de bana yap.
Oo, epic çıktı bakın. Hangisi ikincisi?
Aa burada mı dedi? Aa ben bunu biliyorum.
Oha!
Bunu şey oynamıştık.
Oha! Oha!
Yusuf bana Razor Pis var ya, o oynamıştım.
O oynamış mıydı?
Evet, oyunu bitirmiştim. Evet.
Abi emin misin? Dur şimdi taktım. beş K mı? Oha beş K ne? Her şeyin ben beş yüz K yapıp geliyorum.
Neredesin? Mustafa sen neredesin?
Her şeyin beş K yaptım, ne oldu? Ben oyunun, oyunun en ortasındaki fıskiyedeyim bro. Oho, sen nasıl çıkarmışsın o petleri? Şanslı. Bana niye o şey çıkmıyor? Doğru düzgün bir kertenk çıkmıyor.
Mustafa selamünaleyküm. <laughs>
Gene bir şeyler yaptı oyuna. Beni hayvan gibi geçti ya. Tüm emeği. Emek hırsızı oğlum bu. Eğer belki ben bunu da daha önce fark etseydim seni geçmiştim.
Ben biliyordum ki. Ben öyle önceden bir şey.
Bro peki bu niye otuz bir milyon istiyor?
Ne bileyim.
Niye otuz bir milyon?
Böyle olmadı.
Adamların keyfi. <laughs> Biz şu üçüncüyü yenebilmiş miydik? Herhalde yenebilmiştik. Yenememiştik biz bunu sanki. Yenmiş miydik? Yenememiştik. Şimdi içinden geçtik işte. Sen gel lan. Gerekirse babanız gelsin oğlum.
Ben geleyim.
Yok sen gelme. <laughs> Bir de buna bakalım kaç veriyor. Gene de iyi dayandık ya. Bekle lan sen.
Bekliyorum ben. Bunu unutma yapmaya geliyor.
Ya iyi ki bir şans bastık. Şans dedik daha kötü çıktı.
Sen yanında mı lan? Neden mi lan?
En, en iyisini yendin.
Evet.
Ben daha on, on, en, ben on yedi milyon gücümü toplam bro. On altı nokta dokuz milyon.
Ben de ben de elli iki milyon.
yirmi iki.
elli iki.
Oğlum daha az önce. Ben daha geçiyorsun bro sen. <laughs> Sen daha az önce yirmi milyondun. İki tane daha çıksın bu baykuştan hadi.
Bak sana böyle legendary'e soktum.
Halloween'deki legen yüzde iki şanslı çıkardın. Tamam.
Legendary. Yapın bot gibi. Ya başım ağrıyor. Mustafa oyunda da benim başım ağrıyor.
Bedava spin geldi. Hadi açalım.
Ya
Hadi be, beş yüz bin aldık. Oha iyi lan.
Bu nasıl geliyor?
Oyunda uzun yapıp geliyorum. Önce bir bakalım bunu yenebiliyoruz mu? Rahat yeniyoruz. O zaman ben bir K yapıp geliyorum. iki, sekiz K yapıp geliyorum.
Benim arkadaşlar onu sikmiş herhalde. dört buçuk milyon oldu zaten.
Shido feramos mi bana bana opasido
Mustafa bir dakika baksana.
Bro sen şişmanlıyorsun, sen kaslanmıyorsun.
Mustafa götüne bak götüne.
<laughs>
Oh, disco, disco parti.
O nasıl bir şey oldu? <laughs>
Götüm açılmış. Bakalım götüne.
Shido feramos mi
Of erkek. Bunu da video yapalım.
Bro bak. iki üç.
Şşş, birader hayatı kim artist yapıyor oğlum? Gucci kafalı.
Kucuk kafalı. <laughs> Arkadaşlar o zaman biz ikinci bölüme geçip bu videoyu bitirelim.
Gucci. Gel lan.
Geçtim bro ikinci bölüme.
Bir sen bir, bir, bir şey kaldırsana.
Bir şey kaldırayım.
Hı.
Bir şey.
Hı.
Bir şey.
Ya kaldır.
Tamam, dumbbell kaldırıyorum.
Ölmez ya.
Bro gel. Yanıma gel hele.
Gelmiyor.
Sen gel.
Hayır.
Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.